VAQIT. Yazan Amet Mefayev. Toqta vaqıt, yaşlığıma bir izin ber, Goñül ayat sefasınıñ dadın alsın, şırın gece quçağında, şirin dulbersevdalarnıñ kokreginde sevgi cansın! Lakin vaqıt toqtamadı. Keçti yıllar, Yaşlıq keçti, Keçti bizim guzel devran. Elbet, dostum, tabiatta bu qanun bar, Vaqıt içün iç toqtav yoq, Oter zaman. Aşıqlarnıñ opüşinde duyulmadan Yıldırımday bir suratle keçer vaqıt. Hastalarnıñ töşeginde aşıqmadan, acınmadan aqrın-aqrın keçer vaqıt. Oquyan Mustafa Sansal.